Assalamualaikum.
Ve aleyküm selam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzda e, PlayStation üçün açılışındaki e, logoyu nasıl değiştiririz onu göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi e, bizim e, cihazımız kendi oluşturmuş olduğumuz Recep Cubidik logosuyla açılıyor. E, şimdi bunu e, farklı bir logoyla değiştireceğiz. E, bilgisayardan yapacağız bu işlemi arkadaşlar. E, F T P programı ile yapacağız. E, F T P yani FileZilla programını kullanmayı bilmeyenler kanalımda bununla alakalı video var. E, bilgisayardan e, PlayStation üçe dosya nasıl aktarılır F T P programıyla, onunla alakalı videom var arkadaşlar. Onu izleyerek yapabilirsiniz. PlayStation üçümüzün I P numarasını şuradan ayarlar kısmından sistem ayarlarına geliyorsunuz. Şurada sistem bilgileri var arkadaşlar. Buraya X'e bastığınızda size I P numaranızı gösterir. Buradaki I P numaramızı bilgisayarda FileZilla programına yazacağız. Ee, arkadaşlar şurada sunucu kısmına FileZilla programına I P numaramızı yazıp Enter'a basıyoruz. Ee, Enable yap yapmadığımız için bağlanmadı arkadaşlar. Şimdi Enable yapıp tekrar e, giriş I P numaramızı yazdık. Klasörlerimiz buraya geldi, ekranımıza geldi. Ee, arkadaşlar e, FileZilla programını kullanmanız için cihazınızda ya Webman yüklü olması lazım ya da Multiman yüklü olacak ve Multiman'a giriş yapmanız lazım. Webman yüklü ise e, zaten F T P özelliği direkt aktif hale geliyor. E, Webman yüklü değilse Multiman'a giriş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa I P numaranızı buraya yazsanız da dosyalar ekranınıza gelmeyecek. E, şimdi klasörler ekranımıza geldi. Şurada Dev Rewrite yazan seçeneğe tıklıyoruz. Çift tıklıyoruz. Alt kısma geleceğiz. V S H'a giriyoruz. Resource'a giriyoruz arkadaşlar ve aşağı doğru geliyoruz. Şurada Cold, Cold Boot Raft diye bir dosya var arkadaşlar. Bu bizim e, açılış logomuz arkadaşlar. E, şimdi bunu e, biz değiştireceğiz. Öncelikle bu e, o eğer ki isterseniz bu orijinal logonuzu yenileyebilirsiniz. Bizimki Recep Cubidik logosu olduğu için bunu ben şu kısma bir yere yedekleyeceğim. Bir klasör açıyorum.
R C yedek yazalım. Ve açalım bunu. Bu klasörü açalım. Şimdi buradaki ColdBoot R A F dosyamızı tutup bu şekilde buraya yedekliyoruz arkadaşlar. Zaten küçük bir dosya bu. Şimdi yeni bir e, dosya oluşturacağız. Ben daha önce e, burada bir adet dosya, resim dosyası kendim oluşturmuştum. Bunu internet tarayıcısından şuraya Google'a e, e, ne ile alakalı bir resim indirmek istiyorsanız onunla alakalı bir şey yazıyorsunuz. P S üç H E N yazdık misal. Şuradan görseller kısmına geliyorsunuz. Ve buradan e, neredeydi o resmimiz? Misal şu yumurtayı indirmek istiyorum misal ben. Üstüne tıklıyorum. Resim açılıyor, yükleniyor ve sağ tuş yapıp resmi farklı kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Mesela alt kısımda da var. Mesela H E N logosu var. Normalde H E N logosu sarı olur. Eğer kırmızı yapmak istiyorsanız e, üzerine bir yer tıklarsınız. Resim açıldıktan sonra şu şekilde sağ tuş yapıp farklı kaydet diyorsunuz. Şuradan masa üstünüzü seçip kaydet butonuna bastığınızda bunu direkt masa üstünüze indirecek arkadaşlar sizin. Şu an indirdi, bakalım. Evet, burada logomuz burada arkadaşlar. Ben şuradaki daha önceden kendim oluşturmuş olduğum bu logoyla değiştireceğim. Yani kendi Recep Cubidik logosu çıkıyordu bizim açılışta. Sizde PlayStation üç logosu, eğer cihazınızda H E N yüklüyse H E N logosu çıkacaktır. C F W yüklüyse C F W ile alakalı bir logo çıkacaktır ekranınızda. Şimdi bu dosyayı, bu resim dosyasını nasıl ColdBoot şuradaki dosyayla dosyanın şekline geliştireceğiz. R A F dosyası yapacağız yani bunu. Şurada bir programımız var. Bunu çalıştıralım. Programı çalıştırdığımızda bize e, direkt resim seç diyor. Pardon, açtı. Yanlışlıkla aç butonuna bastık. Aşağı doğru iniyoruz. Masa üstünü seçeceksiniz. Şu an benim masa üstünü gösterdiği için masa üstünden dosyamı, resmimi buluyorum ve çift tıklayıp seçiyorum arkadaşlar. Şurada Show Preview diye bir seçenek var. Buna basıyorsunuz. Alt kısmından alt kısımdan e, programımızı tekrar seçiyoruz. Şunu şöyle şuraya alayım. Resmi de böyle alayım. Şimdi burada seçenekler var. Eğer ki resmi büyütmek istiyorsanız kostüm diyor mesela, özel, kendiniz özel boyutlandırmak istiyorsanız buradaki rakamlarla oynayaraktan bunu büyütebilirsiniz. Nasıl yapalım misal? Bunu siliyoruz. Mesela sekiz yüz seksen sekiz yazdım. Alttakini de ne yapalım?
altı yüz altmış altı yapalım mesela. Gördüğünüz gibi e, resmin boyutu değişiyor. Mesela bir altı daha koyduğunuz zaman ne oldu? Çok büyük oldu bu sefer. Ekrana sığmıyor. Ya da e, burada hazır seçenekler var arkadaşlar. None diyor misal. Bu orijinal e, boyutu. Bu daha büyük. Bu zoom, bunlar da hemen hemen aynı. Resimden resme de değişiyor arkadaşlar. Misal bazı resimde bu daha farklı boyutta çıkıyor. Zoom daha büyük çıkıyor misal. E, şu alt kısımda da e, niye dondu? Ha, küçük olması lazım. Resim çok büyük olduğu zaman e, yerini değiştiremiyorsun. Mesela küçülttüm şu an. Alttaki seçenekler e, aktif hale geldi. Alt kısımdan da resmin pozisyonunu seçiyorsunuz. Burada ne diyor misal? Sağ üst köşe. Şurası e, sağ, sağ alt köşe. Öbürü sol, sol üst köşe. Bu şekilde istediğiniz yere resmi taşıyabiliyorsunuz. E, taşıdıktan sonra bunu kaydetmeniz gerekiyor. Kaydetmek için şuradaki Specify Output seçeneğini iş, mutlaka işaretlemeniz lazım. İşaretledikten sonra Convert'e basıyorsunuz. Size diyor ki nereye bunu kaydedeyim diyor. E, masa üstünü seçin. E, tamama basın. Biraz beklediniz mi birkaç saniye içerisinde gördüğünüz gibi şuraya e, resmin ismi neyse aynı şekilde bir klasör oluşturuyor buraya. Ve içerisinde ColdBoot diye bir dosya var. Bizim e, ihtiyacımız olan dosya bu. Burada da e, resmi gösteriyor. Yani nasıl e, açılışta nasıl çıkacağını gösteriyor size. Bu resimle işiniz yok arkadaşlar. Şimdi buradaki ColdBoot dosya, dosyamızı FileZilla programıyla buradaki dosyayla bunu de, yer değiştireceğiz. Nasıl yapacağız? Bunu sürükle bırak yöntemiyle buraya bırakıyoruz. Bize diyor ki üzerine yazılsın mı diyor. Tamam diyoruz ve dosya üzerine yazılıyor. Ee, yazılma işlemi tamamlandıktan sonra PlayStation üçümüzü kapatıp tekrar açacağız ve e, e, açılışta buradaki H E N logosuyla açılacak arkadaşlar. Cihazımızı kapatıp açalım. <clears throat> Cihazımız kapandı. Tekrar açıyoruz. Gördüğünüz gibi e, sağdaki H E N logosu değişti arkadaşlar.
E, videomuz bu şekilde arkadaşlar. Yani ColdBoot dosyası bizim buradaki açılış e, logomuzu değiştiriyor. Bu programı e, bilgisayarda kullanmış olduğumuz e, R A F Converter programını e, video altına ekleyeceğim. E, istediğiniz resmi e, açılış logosu olarak kullanabilirsiniz. E, bu şekilde e, PlayStation üçteki açılış logoların, logolarını değiştiriyoruz arkadaşlar. E, bir sonraki videomda da e, ColdBoot ses dosyaları var arkadaşlar. Normalde PlayStation üç açılırken daha farklı bir sesle açılıyor. Ama benim cihazımda e, PlayStation dört sesiyle açılıyor arkadaşlar. P S üçün açılış sesiyle P S dördün açılış sesi farklı. Ben PlayStation dört e, sesiyle açılıyor benim cihazım. Onu nasıl yüklenir onu göstermeye çalışacağım size. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.